Ayşenur.
Ya ilk defa şovunuzu hiç beğenmedim. Hiç güzel değildi yani. Onları koydunuz oraya, hiçbir birbirinize hiç uyum sağlayamadınız. Keşke bugüne dansı sokmasaydınız. Üstünüzdeki kıyafetlere daha çok önem verseydiniz ki maskeyi çıkartmazsak günlük bir kıyafet ve hani çok yapı yaptığımız bir şey yani o eldivenler, o tül falan. Maskeniz güzel ama o da yeterli olacak mıdır bilmiyorum yani. Ayakkabılarınızın ikinizinkini de beğenmedim. Ben beğenmedim ya.
Tamam.
Güzel değildi.
Ya biz eğlenmeye git ya şey tabii ki de topuklu tercih etmek istemedik bu sefer. Çünkü yani illa öyle bir şey de yok.
Yani de şimdi
Hani illa topuklu
Yok,
maskeye de önem verilir
falan.
parti olduğu
ama
Parti oldu.
için, balo olmadığı için daha böyle parti kıyafetleri giymeyi tercih ettim.
Aynen. Özellikle balo olmadığı için.
kıyafete de önem verseydiniz keşke. Çünkü üzerinizdekiler çok sıradan. Her vitrindeki dantel bluzlar, tüller yani çok sıradan görünüyor.
Senin üstünde de çok sade bir elbise var mesela yani.
Ya ben bunu ilk defa giyiyorum. Sizinkilerin ben ne yapacağını tahmin edebiliyorum ama kendim için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ters köşe.
Tamam, peki.
Ayşegül.
Ben de şöyle bakıyorum, maskeleriniz gerçekten çok güzel ama hani yani altı beğenmedim. Mesela normalde Aycan o ayakkabıyı giymese, senin giydiğin ayakkabıyı giyse bence yine de kötü duruyor. Maskeler güzel ama keşke ona uygun bir şey olsaydı. Yani Ayşenur düz elbise giymiş ama keşke bunun altına siz de düz elbise giyseydiniz. En azından daha güzel görünürdü diye düşünüyorum. Ya bir de şov yapıyoruz her hafta ama ya Nurcan çok iyi dans ederken Aycan dans edemiyor musun? Ben anlamadım. Senin elin kolun böyle kıpırdarken çok estetik kıpırdamıyor. Bence hani çok mecbur kalmadıkça dans etmeyin diye bir öneri sunuyorum size. Bu kadar beğenmedim.
Özden.
Düz bir etek tercih etmek istemedik buna.
Ah, pardon.
Niye pantolon olmasın ki? Hani ayakkabılarımız da düz.
Yani bilmiyorum, bence maskeleriniz güzel ama hani düz bir şeyle, hani Ayşenur'a düz dedin ama hani bence buna düz giysen daha güzel olurdu çünkü çok parça olmuş.
Yani açıkçası ben partiye gidiyor olsam hani balo olmadığı sürece ben normal hani şu anki halimle ben bu yaşımda partiye gidiyor olsam o kadar öyle hani tuvalet giymezdim.
Ama tuvalet giymiyor olabilirsin.
O yüzden kendimi yansıtacak bir kıyafet giydim.
Bence bu ayakkabıyı da giyip gitmezdin. Normalde burada tanıdığımız Nurcan bu ayakkabıyı da giyip gitmezdi. Sadece rahat dans edebilmek için bu ayakkabıyı
Yo, hayır,
Giyerdim.
giymişsin.
kesinlikle değil. Biz ya, uyumsal
Normalde bence daha yüksek topuklu bir ayakkabı giyerdin diye düşünüyorum.
dans edebilmek için değildi o ayakkabı. Kesinlikle değildi yani.
Bence dans edebilmek,
Ay, ben bu dansı daha rahat ederdim topukluyla, emin ol. <laughs>
dans ederken o zaman keşke öyle giyseydin. En azından bu maske hani bu stylingle daha kötü duramazdı diye düşünüyorum.